Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Evet, şimdi oyunumuza kısaca başlıyoruz.
Ben üzülüyorum yani. İnan ki üzülüyorum. Yani böyle olmuş.
Evet. Şimdi oyunumuz başlıyor. Yeni mod geldi bildiğiniz gibi, herkes biliyor. Bilmeyenler de var.
Evlilik başarılı
Ama arkadaşlar tam çok zor bu oyun.
Normaldir. Ama
Bak ben hiç kazanamıyorum. Çok zor.
Artık bundan sonra daha olgun olmak lazım. Daha olgun tartışmak
Yani elmas kazanmam gerek benim. Ben ama robot işgali oynuyorum.
Artık insan
Ay arkadaşlar ona girdim. Affedersiniz arkadaşlar.
bizim de hatalarımız
Buna girmemeliydim çünkü hem uzun mesafe hem de benim az mesafe. Birinci dalga arkadaşlar güzel.
Daha da birbirimize daha bağlı.
Geliyor ha. Birinci dalgaya bak. Bir kişi.
Ben bundan başka insan yok ha.
İkinci dalga geliyor arkadaşlar.
Benim çocuğum çok kalabalık.
Dolabımızı korumalıyız. Dolabı, buzdolabı var.
Ben onun için diyorum hep
Tabii ki elmas dolabı. Yani nerede kimseyi neden göremiyorum ben? Aha burada geldi. Burada geldi. Vay vay.
Evin içinde gibi olmuyor.
Robot sanırım beni sevdi ama işi de bitti. 14. dalga.
Ama nasıl?
Arkadaşlar çok yorucu ve sıkıcı dalgadan sonra eğlenceli ve zorlayıcı dalgalar.
Bir aydır abi evdeyim işte. Kimse yok yani.
Aha büyük robot geliyor.
Sadece Allah korkusundan öyle telefondan arıyorlar. Geçen anneme hatta ilk zamanında annem aradı. Azarladı, kapattım. Dedim ben ne sorayım? Ben soran adam gitmez de. Ben dedim nereye gidiyor?
Bakalım ne yapıyoruz şimdi arkadaşlar.
Sonra ablam aradı.
İyice oynamaya devam ediyoruz.
Arkadaşlar devam ediyor. Ay. Hadi öldüreceğim. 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 Öl. Öl.
Ablama söylüyor.
Öl.
Diyor ki ablama söylüyor, ablam bana aradı.
Hadi öl. Öldüreceksin.
Oğlum, kızmışsın ama
Ve öldü arkadaşlar. Robot öldükten sonra gerisi
Ya abla sana dedim parası mi söyledi?
Vay.
Ben dedim nasıl söyledim ona?
Gerisi zor. Vay, canım az, canım az.
Çıkıyorsun diye yüzüne vurdum ben bunu dedim.
Canım az. Çok az canım.
Ben dedim, Dedim, gitmez abla dedim burada dedim.
3, 2, 1, 0.
Ben dedim uzaktan nasılsın demesin, bana sormasın dedim, bana sormasın nasılsın dedim.
Hayır.
Çok hatalıyım.
Hadi. Hadi.
Abi ben inancı olsun o ilk geldiğimizde bile, geldiğimizde bile ben annemi götürmek istemedim.
Hadi öleceksin. Hadi 8, 7, 6, 5, 4,
Yemin ederim götürmek istemedim. Geldiğimizde evin içindeki suratını gördünüz abi. Yani belki ki art niyetli değil
0.
Kazandık.
ama cahil.
Arkadaşlar kazandık.
Art niyetli deme.
Ya hep ben de öyle şey, hani günaha girmek istemiyorum abi.
Arkadaşlar bu arada süper oynadım bir ölmeyle.
Yani iki beynimdekini bilemiyorum.
Şey dedim.
Ve herkese hoşçakalın.
Bak ben bu sene burada
Bay bay.
Arkadaşlar daha bitmedi ama modu başka karakterlerle deneyeceğiz.
abi dostumuz var. O da Antepli. Ali Usta.
Arkadaşlar size bu oyunu taktik vereyim.
Öyle tartışma olmuş. O da içmiş falan birkaç defa falan.
Böyle böyle kısa mermilileri seçmeyin.
Hemen anası babası
Bir de yakın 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 mesafe seçimde
gelin gibi, gelin gibi tanışıyor, oğlumuz gibi. Onu zaten dışarı. Dışarı biz sana bakarız. Sen de git adam olursan gel, yoksa gelme dedim.
işte yakın ve işte
Abi babam öyleydi ha. Babam abimin hanımıyla tartıştılar. Hanım evden atacak.
dar dayıl
Ayrılmışlar. Bizim haberimiz yok.
dar yıl mega kutu darı.
Devletten ayrılmışlar. Mahkeme açmış abim. Kandırmış avradı. Ayrılmış. Babam da bunu duydu.
Mesela böyle arkadaşlar.
Kapıya geldi abim. Tüfeği aldı eline.
Mesela bu
Git lan dedi buradan dedi. Bir daha bu eve gelmeyeceksin dedi. Bu kız dedi burada kalacak dedi. 2-3 sene orada kaldı kadın. Kendi ikinci katta kaldı. Abim eve sokmadı. Ama annem öyle değil.
dar
Öyle mi?
Ben yüzüne söyledim anneme.
yıl darıyıl.
Babam dedim ölene kadar sana da söyleyeyim.
İşte ilk karakter bu.
Yani kimse anasına demez ama yani
İkinci
Arkadaşlar video bitti
sana söyledim yani.
karakter de bu.
bile bitti.
Çok şeyim değil böyle hani bir analık sevgisi yok bende yani ona karşı abi.
Bitti bile video.
Ne yaptım, bitirdim videoyu.
Bir şey diyemiyorum yani, hiç kolay bir şey diyemem de. Yani
Bitirdim videomu. Arkadaşlar buradasınız.
diyebilirim, önünde durabilirim.
Devam ediyoruz. Ay.
Oğlum nereye gelin nereye gidiyor sen biliyorsun.
Ya ekran ya kim sıktı bana onu?
Ablam senin diyorsun. Onu atabilir.
Ben olsa yapardım da giderdim yani ha. Su biter abi ben giderdim.
İşte.
Ama ben gittikten sonra şimdi ben onlarla iki konuşsam abi, hani iki konuşsaydım bana serabı karalamaya başlarlardı beni tutmak için, benim yanıma yaklaşık beni çekmeleri için. Yanlış yaparlardı o zaman bana. O yüzden ben hiç konuşmadım bile.
Hey.
Çünkü günahını alırlardı kızın. Hatta Ankara'daki kardeşimi aradım. Dedim söyle kimse dedim müdahale etmesin bak bu olaya. Kimse dedim müdahale etmesin. Abi iyiliğine konuşacak herkes, konuşmasınlar. İyiliğine konuşursa karşıdaki kızın kalbini kırarlar. Ben dedim onları biliyorum çünkü. Belki de insan bilmiyor ama ben dedim onları biliyorum. Ben 17 yaşında ayrıldım onların yanından. 16-17 yaşında bunların yanından ayrıldım abi. Yukarıda yatmaya başladım ben.
Oğlum bir şey diyemem de. Yani olur. Herkesin yapısı farklıdır. Düşüncesi farklıdır. Onun için yani sen eşinle aranda çocuklarına sahip çık. Ben sana başka iş bulmayayım.
Evet
Yok abi.
Yarın inan ki yaş daha da ilerlesin, çocuklar büyüsün, görsün, dersin ki sen benim yaptım.
arkadaşlar bir de dayanıklılar gerek artık. Hayır.
İnan ki yani sorun.
Yok abi Gerçekten yani bilmiyorum abi. Bu gerçekten bana bir ders oldu. Yani tamam, geçen sefer gerçekten söz verdim. Serhat'a da söyledim hatta, hani ben kime ne diyeceğim? Çünkü yalancı çobana döndüm. Yani herkesin gözünde kimle ne anlatırsam anlatayım yalancı çobana döndüm. Yani bunu anca zaman belirleyecek, zaman gösterecek insanlara. Çünkü yemin etmek günah oluyor, ne bileyim, ne yaparsam yap böyle ağzımla kuş şakalamam lazım inandırmam için insanlara yani.
Arkadaşlar şimdi kuşatma.
Ya işte düşün, taşın, iyicemen tart, iyicemen şey et. Olur insan öfke, öfkedir, öfke her şeyi yaptırır. En büyük zaten insanoğlunun zaafı öfkedir.
Evet arkadaşlar oyuna devam ediyoruz.
Aynen.
Şimdi sırada Colt var.
Ya en çok öfkem de şeyde kalmıştı aslında, bugün ailemden de dolayı oldu da.
Colt.
Karakola düştüğümüzde biz Serhat'la tartıştık diye karakola düşmedik abi. Benim çok zoruma giden de bu oldu.
Knockout 7 oynayacağız.
Biz Serhat'la tartıştık diye karakola düşmedik. Benim ablam kaybetti. Ama biz Serhat'la karşı karşıya kaldık karakolda. Hastanede ne oldu, kim ne dedi o kıza onu çözemedim. Çünkü ilk gidişinde abi karakola, abla ilk karakola gittiğimizde mahkemelik olduğumuz sıra ben ablamla kavga ettim.
Arkadaşlar burada ölmemeye çalışmalıyız.
Ha, tamam Serhat'la tartıştık. Sonra biz barıştık. Polis geldi, polisi gönderdim. Sonra ablamla tartışmaya başladık bu sefer. Serhat'ı savunuyor göya. Ama beni eziyor. Dedim ki bak kalbini kırarım git diyorum. Gitmiyor. Tamam Serhat'ı da alın yukarı çıkın diyorum. Çıkmıyor, bana terlik atıyor, bir şey atıyor. Bu sefer ben ileri geri konuştum. Böyle ağır konuştum ona karşı, böyle bazı şeyler söyledim ona. Ağrına gitti o da. Bu sefer de polis aradılar. Hayda polis geldi, ben aldı götürdü. Bu sefer gitmedim bir yere, gelsin dedim bir şey.
Unutalım lütfen.
Çünkü kimseye bir şey yapmadım ben dedim. Bir gittik. Bir baktım Serap geldi. Serap ben gidiyorum dedi. Serap ne oldu? Hani biz sana bir şey yapmadım. Ama hastanede kim ne dedi o kıza bilmiyorum. Yani
Nurten da şey, Nurten değil mi?
aynen Nurten, aynen Nurten, Çağlan Nurten yani.
Tamam, orada Nurten orada bir şeyler olmuş mu?
Nurten lan böyle.
Ama Serap hani kesinlikle söylemez yani.
Nurten mi?
Bak bu böyle yaptı, şöyle yaptı da demez. Ama orada Serap'a bir şey oldu yani. Bir şey diyen oldu yani orada.
Çıkın çıkın.
Öldüm arkadaşlar.
Artık bundan sonra önünüze bakın, düşünün, bakın, önünüze bakın.
Ama oyunun daha sonu gelmedi.
Kim ne dedi, ne istemek istemeyin. Gözünüze sahip çıkın. Sadece başka bir şey söylemiyorum.
Oyunun daha sonu gelmedi.
Bak her şeyde verirsin, anlarsın.
Göreceksiniz. Şimdi öldüreceksiniz. Ölüm de öleyim.
Her şeyi takip et.
Evet.
Ölün şimdi siz ölün. Ölün de şimdi.
Ya annem şeysin ya onun yapıcı değil belli.
Öleceksiniz. Birer birer öleceksiniz.
Yapıcı değil de şeyleri idare ediyor.
Ölümünüzü dirinizi her gün.
Ondan bilemem.
Birinizi bir gün.
Belki yapışıyorlar kadın. İşte yapışıyor tabii onu diyorum.
Hepinizi son bir kaldı.
Kötü afiyet olsun.
Son bir kişi kaldı.
Afiyet canım onu diyemem de.
Hadi ya. Ne ara oyuncusun?
Ne varsa da günah boynuna yani ben hiç günah boynuna varsa da günah
He, yani
Ya öleceksin şimdi.
boynuna.
Ya bulamıyor.
Ha, öldün. Abi bunu mu bekliyordun?
Ya annemle tartışılır.
Kaç saattir uğraştırdı bizi.
Çok aradı mesela
Babamı şikayet ederdi. Babama şikayet ederdi annem beni. Bak oğlum böyle yapıyor, şöyle yapıyor derdi. Bıktım senden bu kadından derdim yani annem ileri geri konuşurum babamın yüzüne karşı. Oğlum derdi. Hastanede yattığına say dedi. Boş ver derdi. Al şu parayı git derdi.
13, 13.
Boş ver sen derdi.
13, 13.
Bu
13, 13 Mayıs.
13 mü?
12. Dün 12 dedim.
Evet.
Oo, bizim bugün dönüyor mu? Bunu yapıyor bugün. Para vermedi hayırlı dönü.
Dün yatmıştı bugün ya. Dün yatmıştı bugün.
Demedi yatacak yok.
Now come on, let me show you how it's done.
Cumartesi yatmaz. Bugün yatar. Bugün bankaya
Onların yatıyor. Pazar sanıyor yatmıyor. Bizimki gibi onlar. Maaşları bile pazara gelse yatmıyor. Bizimki gibi yani. Bizim mesela pazara gelse yatıyor ya, onların yatmıyor.
Knockout diye bilgi arkadaşlar. Ama çok iyi oynuyor.
Cumartesi
Ben direkt ona dalacağım.
Bak üstüme çıkar kırmızı sözlü kırmızı gelmedi.
Bankaya talimat verirler ya. Ona göre yatıyor.
Şeyler de yatmış. Gece yatmış olan
He.
He.
Bak götürdün herhalde.
Ne bileyim ben bugün kaldırmadım. Bugün de kaldırmayacak. Bugün sen kalkmadın. Kalkıyor.